Git.
Sen buradan.
Tünelden çıkan ama oğlum ne?
Lan korktun lan.
Adam T atma yerinde bak.
Ana.
Ve şöyle
Aldım. Aşağı atladı bak.
Ya bizim basaymış lan. Bizim bas.
Aşağı atladı bak. Resliyor lan, resliyor, kenardakini resliyor kanka.
Da A F K'yı mı vurdun gidip? Oha lan.
Köp köprüde bak, köprüde. Helal.
Mal oldu adam. Bizim adam mal.
of şöyle güzel herhalde.
And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Creative Gaming'den Yunus Emre beyler. E, bugün rütbeli serisine başlıyoruz. İlk bölümünü çekiyoruz beyler. E, vardı normalde rütbeli serimize başlamıştık ama kanalı temizleyince silindi. Yanımda Mehmet Ali ile Volkan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Ben de iyiyim, sağ ol kanka.
Volkan ses çıkarmıyor. <laughs> Bakalım inşallah güzel bir şey olur.
<laughs>
İki tapınakla başladık.
Yunus gördüm git.
Sen buradan.
Tünelden çıkan ama oğlum ne?
Lan korktun lan.
Adam T atma yerinde bak.
Ana.
Ve şöyle üçlü güzel bir seri aldık.
Aldım.
Beyler e, bu aralar videolara gelen like'lar bir düşüyor bir çoğalıyor. Beyler yani kanalımız sürekli artı yetmiş like görüyordu videolar. Yani bence hiç düşürmeyelim beyler. Ne kadar aktif olursa hakikaten o kadar kaliteli ve o kadar güzel videolar gelir. Yani düşürmeyin beyler, moral açısından çok güzel oluyor o like'ları görünce. Yani aboneye göre çok güzel like'lar geliyordu derken Volkan'ı fark etmedim.
Bizim adam hava çıkar yersin haberin olsun.
Ama bu aralar epey bir düşüşte. Bak benim öldü. Gitti. Benim öldü tam. Üste sağ üstte pustu <laughs> bak.
<laughs> Aman oğlum.
Bak benim önümün karşısındaki şeyde pustu redle çıktı bak.
Lan söyle bana.
Tam benim öldü. Geldi geldi, ikisi de orada. B bir üstten geldi iki tane.
Bak. on beş kişi dalıyor.
on beş kişiye sal.
Sola.
Oha amına koyayım.
Ooo ile. Reste gel.
İstemeden vurdu ha.
Balkondaydı.
Yemin billah istemeden vurdu.
Yo. İsteyerek vurdum oğlum, adam geliyordu.
Balkonu restledi, balkonu sen bas. Koru beni.
Şeyde Simbas'ı.
Bak yalan söyleme, video geçmesin.
Ha siktir, balkonda lan. Aşağı atladı bak.
Ya bizim basaymış lan. Bizim bas.
Aşağı atladı bak. Resliyor lan, resliyor, kenardakini resliyor kanka.
Da A F K'yı mı vurdun gidip? Oha lan.
Köp köprüde bak, köprüde. Helal.
Mal oldu adam. Bizim adam mal.
Of şöyle güzel bir şey aldık be.
Helal.
T K aşk.
Bizim takımda oynayan yok ki amına koyayım.
<laughs>
Bizim takım aptal.
<laughs>
Şimdi ne bir map ver. Beyler kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video kapanmış iki üç sefer. iki eldir onunla uğraşıyorum. Başlıyorum kapanıyor, başlıyorum kapanıyor on saniye sonra. Hiçbir fikrim yok niye. Allah'ım ya. Red attık ama.
Geldim.
Dal dal B ikide.
Boşla B iki. F biri restleyecek herhalde.
Neredesiniz lan?
Dur ben bana Volkan kaldı.
Yok lan yok.
Ananı.
Bırak Mehmet Ali bak.
Yeşilin orada. Basaya kaçtı kanka, basaya kaçtı, basaya.
Mehmet Mehmet Ali bırak.
Tamam tamam, basaya kaçtı.
Bırak lan, o benim.
Ya ağzına s- Demek su sandım ha.
Neyse öldük.
İkiniz de Pedro'sunuz ha.
<laughs>
Öldük ama. <clears throat> Beyler e, rütbeli serisini umarım beğenirsiniz. E, bu aralar takla videosu ve çarımda ulti bitiyor beyler. Son bir gün ultinin. Ve etkinlik sonuçları da yaklaşıyor beyler. E, etkinliğimize katılmadıysanız altta link bırakırım.
O neydi lan?
B iki kanka gene.
B iki boş.
Adamı bodyledim lan. Of burada burada yirmi altı. yirmi altısı var kanka burada. Resleyecek.
Nerede?
Resliyor burada.
Tam bahsedemem.
Burada resliyor. Burada resliyor kanka. Kaçtı basaya. Diğer taraftan git kanka, diğer taraftan git.
Zaten oradan gelecek herhalde.
O neydi lan?
Helal.
Of, güzel bir restetip vurma oldu be.
<laughs>
Şimdi beyler üçüncü elde görüşürüz. Evet beyler, istasyonla devam ediyoruz. İki kez öldüm. Çok kötü bir başlangıç yaptım. Tekrar gireyim dedim. Ben de Fraps'ı falan halletmeye çalıştım. Bravo. <laughs> Abi. Aa, red'e düştük. Red'e düştük.
Lan lan. İki kişi var kanka orada.
Solda. Abi badiliyor. Neyse. Hadi burada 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 resetmeyin abi. Üstte üstte her yerdeler. Beyler ev basıyorlar. Ona göre hareket etmek lazım. Aa beş oldu karşı takım. B taktiği diye. <laughs>
<laughs>
Bizim elemana ben bir ulti atayım da. Bak bir tane çatı oluyor her zaman ha.
Aynen çatıdan bomba sallıyorlar.
Mecbur badelemek zorunda kaldım. Çatıya falan bir baksana Mehmet Ali. Aa Mehmet Ali inmiş gelmiş.
Çatı boş.
Burada burada. Bak biri tam benim öldü.
Ayağım.
Lan rest etmesin bu.
Lan yukarıda, yukarıda demişsin adam.
Aynen.
Ateş. Resteme.
Aldım.
Oha.
Helal.
T C vurdu.
Beyler umarım beğeniyorsunuzdur. Ee, rütbeli serisini devam ettireceğim, yani güzel oluyor. Öbüründe tutulmuştu. Beyler bir de C S G O videosu falan da çektim de tutulmuyor. Çekmeyeceğim. Tek Wolf Team'le devam ediyoruz. Ee, yani devam edeceğim tek Wolf Team'le. Sizin de e, aktifliğinizi düşürmeyin yani beyler. Destekleriniz her zaman benim için en üst safhada. Of of. Çok süper yedik. Tegrons'tan. İstasyondalar ya.
Kesiyordu la adam beni.
Oğlum bir tane karakter var, çok tuhaf la.
E bizde de mi?
Aynen, Bat Hawk mı neyse.
Oha. T C yazsın izliyor mu?
Bilmiyorum vallahi, hiç fikrim yok kanki.
Çıkarken tarayarak çıktı adam.
Çatıda mı sizin adam? Altta. Soldan istesene kanki.
Lan lan.
Bizim adam şeyde.
Keşke öyle yapsaydım.
Robinson orada.
Hadi E'de yazdım ben arkadaşlar. Umarım alırlar. Of. Tegrons'ta Batuhan vardı değil mi?
He.
O aldı bizim eleman son anda. Neyse beyler, öbür mapta görüşürüz. Kısa kısa oluyor. Evet beyler, e, Saray'la devam ediyoruz. Şey yine kapandı.
Oha.
Fraps'ım. Fraps'ım sürekli sürekli kapanıyor. Bilmiyorum, umarım videoyu çekebilirim, bitirebilirim. Sonra Fraps'ı silip tekrar yükleyeceğim mecbur. Ee, Saray'la devam ediyorum. Öldüm. Videonun F P S'ine bakayım derken bir baktım video kapanmış. Bu arada
Oha basmayın lan, zaten parkurumuz var. Ya oha.
lan adam aldı ve lag var odada, evet. Çok güzel oldu.
T R B'nin troll acayip lan.
Ne? Nerede adam?
Feci. Adamın öldürdüğü yerden size şeye giriyor.
Bizim eleman nerede öldü?
Sizin ev var ya, evin onun kapısının orada.
He, of oğlum sen de laga düştün.
Ee, şeyde açıkta. Ben de laf
Oo!
Adam.
K S sandım bir an.
Lan adam sıfır can ha, sıfır candı, yaşadı.
Evet, çok güzel pokeliyorlar alttan. Kusura bakmayın beyler sesler için. Bu el sonu da bakar, e, şey kapatırım videoyu. El sonu da bitiririz videoyu bu elden sonra.
Bir dakika.
Umarım adam alırım. Güzel bir bitiriş yapabiliriz.
Şu bir. Bu da benim. Benim olması lazım. Nerede bu? Yine bu lag arkadaş kaldı. O da yine büyük bir ihtimal A F K mi? Tamam, bunu öldürdük. Volkan düştü herhalde. Neyse beyler, üç adam da indi lag'dan dolayı böyle beklemek zorundayız. Ben de bu videoyu burada sonlandırayım. Abone olup like atmayı unutmayın beyler. E, kendinize iyi bakın. E, like'larınızı, desteklerinizi eksik etmeyin beyler.
Bay bay.
Wake up.
Bay bay.